Yazılı Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıflar 1. dönem 2. sosyal bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Bu arada sorularımız klasik ve test sorularından, yani sizin tam yazılı sorularınıza uygun olarak hazırlanmıştır. Bakalım. İstanbul Fatih Sultan Mehmet tarafından 1453'te fethedilmiştir. Evet doğru. Bunu bilmeyen yok zaten. Doğru. Osmanlılar yönetimi altındaki milletlere karşı adil ve hoşgörülü olmuşlardır. Kesinlikle doğru. Bu sayede Osmanlıların daha çabuk büyüdüğünü de söyleyebiliriz. Etkileyici bir iletişim için etkili bir dinleyici olmalıyız. Evet, güzel bir iletişim için öncelikle güzel bir dinleyici olmamız gerekmekte. Bu da kesinlikle doğrudur. Sanayinin geliştiği yerlerde nüfus ve yerleşme azdır deniliyor. Yanlış. Sanayi ne kadar fazla olursa oradaki iş imkanı daha fazla olacaktır ve bu da nüfus ve yerleşmenin daha fazla olacağı anlamına gelecektir. Bu yüzden bu ifademiz kesinlikle yanlıştır, az denildiğinden dolayı. Osmanlı'nın yeni fethedilen topraklara Anadolu'daki Türkmenleri yerleştirmesine iskan politikası denilmektedir. Evet doğru. Osmanlı bir yeri fethettiğinde oraya Türkmen ailelerini, Türk ailelerini koymaktaki oranın Türkleşmesi daha kolay olabilsin arkadaşlar. O yüzden bu da doğrudur. Bu politikanın adı da iskan politikasıdır. Bir de istimalet politikası var. O da Osmanlı'nın fethedilen yerlerdeki insanlara hoşgörülü davranmasıdır. İskan ve istimaleti unutmayın. İstimalet hoşgörü, iskan ise fethedilen yerlere Türkmen ailelerinin yerleştirilmesi. Müslüman olmayan çocukların küçük yaşta alınıp asker ve yönetici olarak yetiştirilmesine devşirme denilir. Evet, devşirme sistemi de oldukça önemli bir sistem arkadaşlar. Eğer zeki ise yönetici olarak devam ediyor, eğer güçlüyse de asker olarak devam etmekte. Fethedilen yerlerdeki Müslüman olmayan çocuklar arkadaşlar bu şekilde alınıp ülke hakkında değerlendirilmekte. Sanayi inkılabı ile kol gücüne dayanan üretim yerine makineler kullanılarak seri üretim yapılmaya başlandı. Ne sayesinde? Sanayi inkılabı sayesinde doğrudur. Coğrafi keşifler ile Karadeniz limanları önem kazanmıştır deniliyor. Karadeniz limanları önem kazanmadı. Atlantik Okyanus kıyısındaki limanlar önem kazanmıştır arkadaşlar. Atlantik Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazanmıştır. Karadeniz limanları önem kazanmadı. Yanlış bir bilgi. Türkiye'de nüfus genellikle dağlık bölgelerimize yoğunlaşmıştır deniliyor. Kesinlikle yanlış. Genellikle arkadaşlar düz yerlerde olacak ki oranın ulaşımı da daha kolay olsun, sanayisi de daha kolay, kolay olsun, tarıma da elverişli olsun, yeraltı kaynakları da fazla olsun. Dağlık bölgelerimize baktığımızda örnek olarak Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'lara baktığımızda veya Karadeniz'e de baktığımızda hani orası da gene bir İstanbul değil. Dağlık bölgelerimizde nüfusun az olduğunu söyleyebiliriz.
Bu da yanlış bir ifade. Kişinin kendini başkasının yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmasına ben dili denilir deniliyor. Ben dili değil, buradaki anlatılan kavram empatiye örnektir arkadaşlar. Empati kişi kendini başka bir kişinin yerine koymak demek ve onun açısından olayı anlamak demektir. Bu yüzden bu ifademiz de yanlış bir ifadedir. Sorumuz gözükmüyormuş. Şu şekilde gösterelim. İkinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Burada da boşluk doldurma soruları bizi karşılıyor. Hemen bakalım. Avrupalıların 15 ve 16. yüzyıllarda yeni kıtalar ve ticaret yolları bulmasına nokta nokta denilmektedir. Ne denilmektedir? Coğrafi keşifler denilmektedir. Coğrafi keşiflerle beraber Avrupalılar yeni kıtalar, yeni ticaret yolları bulmuştur ve bundan sonra da arkadaşlar Osmanlı'nın elinde olan ticaret yolları da önemini kaybetmiştir. Bu da Osmanlı'yı ekonomik açıdan etkilemiştir diyebiliriz. Amerika coğrafi keşifler sırasında bulunmuştur. Bunu da söyleyelim. Osmanlı Devleti'nde nokta nokta devrinde kağıt, kumaş ve çini fabrikaları kuruldu. Avrupa'daki yenilikleri takip etmek amacıyla elçilikler açıldı. Hangi devirde? Lale devrinde olduğunu söyleyebiliriz. Lale devrinde matbaanın, kağıdın, kumaşın fabrikalarının kurulduğunu da söyleyebiliriz. Ve bu dönemde askeri alanda ıslahatlar yapılmamıştır arkadaşlar ve artık Avrupa'nın üstünlüğü kabul edilmiştir. Avrupa'daki yenilikler takip edilmeye başlanılmıştır. Bunları da söyleyelim. 3. Osmanlı Devleti nokta nokta yılında nokta nokta tarafından kurulmuştur. Hangi yılda? 1299 yılında kurulmuştur. Peki kim tarafından? Tabii ki de Osmanlı Devleti'ni Osman Bey kuracaktır. Nokta nokta fermanı ile Osmanlı halkının kanun önünde eşitliği ile can ve mal güvenliği sağlandı. Hangi fermanla beraber oluştu bu? Tabii ki de Tanzimat Fermanı ile beraber oluştu. Buraya da Tanzimat Fermanı'nı yazalım. 5. Yenilikler önündeki en büyük engel olan Yeniçeri Ocağı Padişah nokta nokta tarafından kaldırıldı. Yeniçeri Ocağı arkadaşlar yeniliklerin önünde çok büyük bir engel olduğundan dolayı sürekli isyanlar çıkardıklarından, yenilikleri kabul etmediklerinden ve başlarına buyruk davrandıklarından dolayı 2. Mahmut tarafından kapatılmıştır diyebiliriz. Buraya da 2. Mahmut yazalım. Lale Devri'nde Said Çelebi ile nokta nokta 1727'de ilk Osmanlı matbaasını kurmuştur. Said Çelebi ile beraber İbrahim Müteferrika kurmuştur. İbrahim Müteferrika yazalım. Bu iki isim oldukça önemli isimler. Bu şekilde hani kelime verilmeden dahi size sorulabilir. Bunları bilmenizde fayda var ki zaten bunları lisede de tekrardan göreceksiniz. Burada iyi öğrenirseniz sizin için çok daha iyi olacak. 7. Barbaros Hayrettin Paşa nokta noktada Haçlı donanmasını yenerek Akdeniz'deki üstünlüğü ele geçirdi. Nerede yenmiştir Haçlı donanmasını? Preveze Deniz Savaşı'nda yenmiştir.
Preveze Deniz Savaşı da bizler için oldukça önemlidir. Burada Haçlı donanmasını Akdeniz'de yendiğimizi ve Akdeniz'deki üstünlüğümüzü ilan ettiğimizi söylememiz ve komutanımızın Barbaros Hayrettin Paşa olduğunu bilmemiz gerekmekte. Devam edelim 8. ifademizle. Ankara Savaşı'ndan sonra 1402-1413 Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında taht kavgalarının olduğu döneme nokta nokta devri denilir. Ne devri denilir? Fetret devri denilir ve Fetret devri oldukça kötü bir devirdi arkadaşlar bizim için. Sürekli taht kavgaları vardı. Bir yönetim söz konusu değildi. Sağlıklı bir yönetim yoktu. Kim kurtardı buradan? Mehmet Çelebi kurtarmış oldu ve Mehmet Çelebi Fetret devrinden ülkeyi kurtardığından dolayı ona ikinci kurucu ünvanı da verilmiş oldu arkadaşlar. Yani ikinci kurucu kimdir denildiğinde Mehmet Çelebi demeniz gerekiyor. Neden dolayı? Fetret devrinden, taht kavgalarından ülkeyi kurtardığından dolayı olacaktır. Nokta nokta ülkemize radyo ve televizyonları denetler denilecek. Hangi kuruluş denetler? RTÜK denetleyecektir. Buraya da RTÜK'ü yazalım ve geçelim. Sıra geldi 3. bölümümüze. Aşağıda verilen sonuçların numaralarını ilgili oldukları başlığın altına yazınız deniliyor. Başlık olarak Rönesans, coğrafi keşifler ve reform verilmiş. Gelin birlikte bunları eşleştirelim. Atlas Okyanusu'ndaki ticaret yolları önem kazanmış, İpek ve baharat yolu önemini kaybetmiştir. Ne ile beraber oluştu bu? Coğrafi keşifler sonucunda oluşmuştur. Bunu da zaten söylemiştik az önceki sorumuzda. Böylelikle Osmanlı Devleti ekonomik açıdan büyük bir zarara uğramıştı arkadaşlar. Osmanlı zarara uğruyor, Avrupa ise karını daha da arttırıyor. 2. Kilisenin malları halk tarafından yağmalanmıştır. Bu da reformun sonucunda oluşacaktır. Reform dini boyutta olacaktır. Rönesans ise daha çok felsefi, bilim, sanat yönünde olan bir değişikliktir. Osmanlı ekonomik zarara uğramıştır. Evet, az önce de söylemiştik. Osmanlı coğrafi keşiflerle beraber ekonomik zarara uğradı. Çünkü elinde olan ticaret yolları önemini kaybetti. Orayı kullanan insan sayısı, devlet sayısı azaldı. Diğer yollar kullanılmaya başlandığından dolayı önemi azalmasıyla beraber arkadaşlar oradan almış olduğu vergiler de azaldı. Bu da onu ekonomik zarara uğratmıştır diyebiliriz. 4. Bilim ve fen alanındaki gelişmeler olmuştur deniliyor. Ne ile beraber? Rönesans'la beraber olduğunu söyleyebiliriz. Rönesans daha çok bilim, fen, felsefe alanındadır. Reform ise dini alanda bir değişiklik olacaktır. Bunları da bilmekte fayda var. Klasik sorularımızı bitirdik. Sıra geldi test sorularımıza. Hemen ilk test sorumuza bakalım.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi ben diline örnektir? Bakalım. Sen dili doğası gereği karşımızdakini yargılayan ve durumu yorumlayan mesajlar taşır. Bu yüzden olumlu bir iletişimde sen dili yerine ben dili kullanılması gerekmektedir. Hangisi ben diline örnektir? A şıkkı görevlerini yerine getirmemen beni üzüyor. Bakın, getirmemen beni üzüyor diyor. Burada kendisini de katıyor. Hani direkt görevlerini yerine getirmiyorsun deseydi o zaman sen diliydi. Ama burada görevlerini yerine getirmemen beni üzüyor diyerek kendisini de işin içine katıyor ve böylelikle daha az yargılayıcı bir ithamda bulunmuş oluyor ve daha sağlıklı bir iletişim kurmak için rol oynadığını söyleyebiliriz ben dilinin. Her zaman yaramazlık yapıyorsun. Bakın ne kadar da suçlayıcı sen dili kullanılmış. Ne zaman işini düzgün yaptın ki? Gene yargılama söz konusu sen dili. Bir kere de uslu dursan ne olur? Gene sen dili kullanılmıştır arkadaşlar. Buradaki ben dilinin örneği A şıkkında olduğundan dolayı cevabımız Adana şıkkı, oldukça kolay gördüğünüz gibi. 2. Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclisin adı nedir denilmekte. TBMM yani Türkiye Büyük Millet Meclisi hangi devlete aittir şu anda? Türkiye Cumhuriyeti'ne aittir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olduğu için Osmanlı Devleti ile beraber bağdaştıramayız. A şıkkını eledik. Kurultay da eski Türk devletlerine ait bir meclistir. Bunu da eliyoruz. Divan-ı Hümayun Osmanlı'ya aittir. Danışma Meclisi de Osmanlı'ya ait değil. Bunu da eledik. Cevabımız C şıkkı Divan-ı Hümayun Meclisi olacaktır. Bu meclis Osmanlı tarafından devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclisin adıdır. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Üçüncü test sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir denilmekte. Bakalım, okuyalım. Ben ki Fatih Sultan Mehmet Hanım, bütün dünyayı ilan ediyorum ki kendilerine bu padişah fermanı verilen Bosnalı Hristiyan din adamları himayem altındadır ve emrediyorum. Hiç kimse bu adı geçen insanları ne de onların kiliselerini rahatsız etmesin ve zarar vermesin. Devletimde huzur içinde yaşasınlar. Hangisine ulaşabiliriz? A şıkkı İskan politikası devam etmektedir. İskan politikası neydi? Osmanlı Devleti fethetmiş oldukları yerlere Türkmen ailelerini göndererek oranın Türkleşmesini kolaylaştırıyordu. Burada bu ifadeyle alakalı bir şey söz konusu değil. A'yı eledik. B'de İslamiyet'i yaymaya çalışmıştır. Hayır, hani kendi dinlerini yaşasınlar diyor. Hristiyan din adamlarına elinden gelenin en iyisini yapıyor. Böyle bir şey için bunu söyleyemeyiz. Osmanlı'nın hoşgörü politikası uyguladığını bunu çok kolay söyleyebiliriz. Çünkü bakın, fetihler oluşuyor, Hristiyan din adamları ele geçiriliyor ve onlara asla bir zarar verilmiyor. Hatta onların ibadet yerlerine dahi hiçbir zarar verilmemesi padişah tarafından emrediliyor. Bu da Osmanlı Devleti'nin ve Fatih Sultan Mehmet'in ne kadar hoşgörülü bir politika izlediğini göstermektedir. Bu hoşgörü politikasının diğer adı da istimalet politikası olacaktır. Bu şekilde de görürseniz gene hoşgörü aklınıza gelecek. Osmanlı Devleti'nde din adamları ayrıcalıklı sayılmıştır. Hayır, ayrıcalık yok burada. Sadece hoşgörü var. Cevabımız da böylelikle Ceyhan şıkkı.
Devam ediyoruz dördüncü test sorumuzla. Bu ıslahatlarla alanlarından hangilerinde ülkede ilerleme sağlanmaya çalışılmıştır? Bakalım ıslahatlara. Posta nezareti kuruldu. Posta nezareti adı üstünde posta neyi geliştirecektir? Haberleşmeyi geliştirecektir. Haberleşme o zaman var. Bunu bir işaretleyelim. Ziraat Bankası kuruldu. Evet, Osmanlı Devleti'nde, Osmanlı Devleti zamanında kurulmuştur. Ayrıca şunu da söyleyelim. İlerleyen zamanlarda inkılap dersi aldığınızda hangisi arkadaşlar Türkiye Devleti'nde kurulan ilk bankalardandır denildiğinde Ziraat Bankası'nı direkt eleyeceksiniz. Çünkü Ziraat Bankası Osmanlı Devleti zamanında kurulmuştur. Bunu da bir dipnot olarak geçelim. Ve Ziraat Bankası adı üstünde banka ne ile alakalı olacaktır? Tabii ki de ekonomiyle alakalı olacaktır. 3'te de bir gelişim söz konusu. Şirketi Hayriye kurularak İstanbul'da düzenli vapur seferleri başladı. Vapur seferleri de gene ulaşım alanındaki bir ilerlemedir. Burada eğitim alanındaki bir ilerlemeye yer verilmiyor. Cevabımız 2, 3 ve 4 Ceyhan şıkkıdır böylelikle. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 5. test sorumuza devam edebiliriz. Bir sosyal bilgiler öğretmeni çarklar dönüyor, kas gücünden makine gücüne geçildi diyorsa hangi gelişmeden bahsediyordur? Coğrafi keşiflerden, sanayi inkılabından, reformdan, Rönesans'tan, coğrafi keşiflerle beraber yeni ticaret yolları bulunmuştu ve Osmanlı'nın elinde olan ticaret yolları arkadaşlar önemini yitirmişti. Yeni limanlar keşfedilmişti vesaire. Reform sonucu dini bir boyuttaydı reform arkadaşlar ve Hristiyanlık güç kaybetmişti. Rönesans'ta da bilim, fen ve sanat ön plana çıkmıştı. Ve sanayi inkılabında da makineli sisteme, makineli üretime geçilmişti. Ve bakın kas gücü artık yerini makine gücüne geçirmekte. Cevabımız direkt Bursa şıkkı sanayi inkılabından dolayı olacaktır. 6. Aşağıdakilerden hangisi olumlu iletişim kurarken dikkat edilmesi gereken kurallardandır? İlkine bakalım. Görüşlerini başkalarına zorla kabul ettirme kesinlikle yanlış bir ifade. Zorla görüş kabul ettirme diye bir şey söz konusu değil. Sen görüşünü açıklarsın ve karşıdaki kişi de eğer görüşünün açıklanmasını, senin görüşünün açıklamasını doğru buluyorsa o da sana ikna olur. Ama zorla kabul ettirme diye bir şey söz konusu değildir. Konuşurken karşıdaki kişiyi dinlemek gene etkili bir iletişim söz konusu olacaktır böylelikle. Biri sizle konuşurken başka işle meşgul olmamak, tüm odağını ona vermek de gene etkili bir dinlemedir. Konuşmaması gereken yerde konuşmak da gene kötü bir iletişim sonucu oluşturacaktır arkadaşlar. Konuşmamamız gereken yerde susacağız, konuşmayacağız. Böylelikle cevabımız 2 ve 3 Ceyhan şıkkı.
7. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin ekonomik sonuçları arasında yer alır deniliyor? A şıkkına bakalım. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü sağlandı. Bu siyasi anlamda bir sonuç olacaktır. Tam olarak ekonomik değil. Osmanlı Karadeniz ticaretinin kontrolünde söz sahibi oldu. İstanbul fethiyle beraber ekonomik bir sonuç mudur? Evet, bunu söyleyebiliriz. Çünkü ticaretin kontrolünde söz sahibi olduk. Karadeniz ticareti, bakın ticarette ne vardır? Para vardır. Ve bu para kime geçecek? Osmanlı Devleti'ne geçecek eğer Karadeniz ticaretinde söz sahibi oluyorsa. Bu yüzden de B şıkkı doğru cevabımız. Diğerlerine de bakalım. Osmanlı İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. Bu da dini bir boyut olacaktır. Buraya dini yazalım, buraya siyasi yazalım. Osmanlı'nın yeni başkenti İstanbul oldu. Bu da siyasi bir sonucudur. Bizden ekonomi sonucu istenildiği için cevabımız Bursa şıkkı. 8. sorumuz. Kaç numaralı haberde özel hayatın gizliliği hakkının ihlal edildiği söylenebilir? Bakalım arkadaşlar, haberler veriyor bize. İlk haberimize baktığımızda müzisyen Kemal Bey yeni çalışmalarından bahsetti. Herhangi bir özel hayatın gizliliği yok. Eledik. 2. Dernek Başkanı Yalçın Bey derneğinin hedeflerini açıkladı. Burada da bir ihlal yok. 3. Futbolcu Mehmet Bey Bodrum'da ailesiyle tatil yaparken görüntülendi. Bakın, ailesiyle tatil yaparken istenmeyen bir şekilde görüntüleniyor. Bu direkt özel hayatın gizliliğine bir kasıttır, bir ihlaldir arkadaşlar. Ekonomist Fatih Bey ülkemizin ekonomik kalkınması konusunda fikirlerini açıkladı. Burada da herhangi bir ihlal yok. Cevabımız 3. öncül olacaktır. C şıkkını söyleyebiliriz böylelikle. 9. Öğrenilmesi gereken dil tatlı dildir sözüyle aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? A şıkkımız jest ve mimiklerin yerinde kullanılması. Bu beden diliyle alakalı. Eledik o yüzden. Konuşurken sözcüklerin iyi ve doğru kullanılması. Evet, bunu söyleyebiliriz çünkü buradaki öğrenilmesi gereken dil tatlı dil derken aslında bu dilin sözcüklerin iyi ve doğru kullanılması, iyi ve doğru seçilmesi anlamıyla oluşturulmuştur. Biliyorsunuz ki şu atasözü de var. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Burada da sözcükleri iyi ve doğru seçersek her türlü karşımızdaki kişiyi ikna edebiliriz. Ona istediğimizi yaptırabiliriz. Etkili dinleme becerisine sahip olunması değil, dinlemeyle alakası yok. Konuştuğumuz kişiye çok soru sorulması, bu da yanlıştır. Cevabımız Bursa şıkkı. 10. sorumuz. Sanayi tesislerinin fazla olduğu yerlerde nüfus kalabalıktır. Bu yerlerde nüfusun toplanmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Eğer bir yerde sanayi artmışsa arkadaşlar, tesisler çok fazlaysa o yerde iş olanakları da daha fazla olacaktır. Çünkü bu sanayide çalışacak insan gücü lazım, çalışacak insan lazım. Böylelikle orada çalışması gereken insanlar da oraya yakın bir yerlere yerleşerek oranın nüfusunu arttırmaktadır.
A şıkkına bakalım. Farklı ulaşım olanaklarının bulunması yanlış. Ulaşım daha sonraki planlarda, temel sebebimiz iştir. İş olanaklarının çok olması, evet, temel sebebimiz budur. Sanayinin olduğu yerde iş olanakları fazladır. Yani şöyle düşünün. Diyarbakır'daki iş olanağıyla İstanbul'daki iş olanağını karşılaştırdığınızda aradaki farkı çok rahat görebilirsiniz. Eğitim, sağlık ve sosyal alan olanakların fazla olması alakasız. Ticari faaliyetlerin fazla olması. Bunu da hani tam olarak söyleyebiliriz ama toplanmasının asıl sebebi iş olanaklarının çok olması olacaktır. Cevabımız Bursa şıkkı. 11. sorumuz. Bu bilgilere göre Lale Devri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuz sorulmuş, dikkat edelim. Okuyalım başını. Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden bazıları şunlardır. Buna göre hangisine ulaşamayız? Yeniliklerimizi okuyalım. İlk Türk matbaası kurularak dini eserler dışındaki eserler basılmaya başlandı. Yeni kütüphaneler açılarak çeşitli alanda birçok eser Türkçe'ye tercüme edildi. Viyana, Paris gibi Avrupa başkentlerine elçiler gönderildi. Hangisine ulaşamayız? A şıkkı, daha çok askerlik alanında ıslahatlar yapıldı. Lale Devri'nin askerlik alanındaki ıslahatlarla bir şey söz konusu değil. Askerlik alanında ıslahat yapılmamıştır. Basılan kitap sayısında artış oldu. Evet, matbaa ile beraber bu söylenebilir. Avrupa'nın daha yakından tanınmak istendiği, evet doğrudur. Elçilikler gönderiyoruz. Düşünce hayatının gelişmesine önem verildiği, evet doğru. Gene bunu da matbaadan yola çıkarak anlatabiliriz. Avrupa'nın örnek alınmasından dolayı söyleyebiliriz. Ulaşamadığımız A şıkkındaki askeri ıslahatlar olacaktır. 12. sorumuz. Yukarıda verilen gelişmeler hangi olay sonucu gerçekleşmiştir? İlk öncülü, Osmanlı padişahları halife olarak anılmaya başlamıştır. Kutsal topraklar ve emanetler Osmanlı'ya geçmiştir. Memlük Devleti'ne son verilmiştir. Hangi olay sonucu gerçekleşti? İstanbul'un fethi, Haçlı Seferlerinin durdurulması, Osmanlı Beyliği'nin kuruluşu, D şıkkı Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi. Cevabımız D şıkkı Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi sonucunda Memlük Devleti'ne son verildi. Bazı kutsal emanetler, topraklar Osmanlı'ya geçti ve halifelik de artık Osmanlı'ya geçti ve Yavuz Sultan Selim halife olmaya başladı. Cevabımız Denizli şıkkı. 13. sorumuz. Bu bilgiye göre Avrupa'nın Osmanlı Devleti'nin hangi alanından etkilendiği söylenilebilir? Bakın, etkilenen Avrupa arkadaşlar, etkileyen Osmanlı. Avrupa'da Viyana önlerinde nöbet tutan Türk askerleri mızıkası bütün Avrupalı devletler tarafından kabul edildi. Böylece Mehter Avrupa müziğini etkiledi. Bizim namelerimizi bugün Balkan şarkı ve türkülerinde, Orta Avrupa bestelerinde bulmak mümkündür. Hangi alanda etkilemişiz onları? Siyaset, bilim, hukuk, sanat. Cevabımız tabii ki de D şıkkı sanattır. Müzik alanında etkilemişiz ve müzik de sanata girecektir. Cevap Denizli şıkkı.
14. ve son sorumuza geldi sıra. Verilen gelişmeler aşağıdaki olayların hangisinin bir sonucudur? Hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik fikirleri dünyaya yayıldı. İmparatorlukların parçalanma süreci başladı. Demokratik yönetimlerin sayısı artmaya başladı. Sanayi İnkılabı, aydınlanma çağı, Rönesans, Fransız İhtilali. Cevabımız D şıkkı Fransız İhtilali olacaktır. Fransız İhtilali ile beraber milliyetçilik önem kazandı arkadaşlar ve azınlıklar artık isyan çıkarmaya, kendi devletlerini kurmak istemeye çalıştılar ve böylece bu da Osmanlı Devleti'ni çok olumsuz bir şekilde etkilemiş oldu. Çünkü Osmanlı Devleti içinde çok uluslu bir yapıya sahipti ve buradaki her ulusta kendi devletini kurmak istediğini düşünürseniz, kendi isyanını çıkardığını düşünürseniz bu da Osmanlı'yı oldukça olumsuz bir şekilde etkileyecektir. Son sorumuzun cevabı da Denizli şıkkı ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gözetebilirsiniz. Buralardan ulaşabilirsiniz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak, kendinize çözmek istiyorsanız yazılıdayım.net adresimize uğrayabilirsiniz. Yazılıdan kaç aldığınızda yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.